Evet, iyi, iyi akşamlar, hatta iyi geceler arkadaşlar diyeyim. Bugün üçüncü yayını açıyorum. Açma niyetim yoktu ama talep var. Yani e, video bekliyorsunuz, yazmışsınız. Twitter'dan, Instagram'dan paylaştım. Ondan sonra YouTube'da e, bilgi anlamında da bilgi olarak da paylaştım ama yayını açmak zorunda kaldım. Çok kısa bir yayın yapacağım. Detayları sabah konuşacağız. Şimdi ne oluyor? Fed toplantısı sonucunu açıkladı saat dokuzda. E, Tabii ki ortalık biraz şey oldu, <laughs> yani karıştı, öyle söyleyeyim. Şimdi aslında pek bir şey değişmedi bakarsanız. Fed faiz arttırmayacağını söyledi. Ondan sonra varlık alımlarına devam edeceğini söyledi. Yani büyük bir değişim yok. Ama şunu söyledi, dedi ki ben iki bin yirmi üç yılına kadar, iki bin yirmi üç yılına kadar iki kere faiz arttıracağım dedi. Yani şimdi zaten faiz artıracağını biliyoruz. iki bin yirmi ikide, iki bin yirmi üçte yani biliyoruz, yani hani bu sene olmasa bile önümüzdeki sene en azından yakın bir zamanda bir şekilde faiz artırımına geçeceğini biliyoruz. Fakat sabahki yayında da söylemiştim. Ee, yani bunu bilmesi, bilmemize rağmen piyasa bunu duymak istiyor. Duyduğu zaman farklı oluyor. Ee, bazen duyduktan sonra böyle bir tepki veriyor, ortalık bir karışıyor, sonra tekrardan düzeliyor. Şimdi bu akşama tekrar gelecek olursak çok kısa üzerinden geçmem gerekirse tabii faiz kelimesinin geçmesi bile Amerika tarafında borsalarda e, piyasaları karıştırdı. Borsalar böyle bir çalkalandı, bir şaşırdı borsa tarafında. Çünkü Amerika on yıllık tahvil faizleri şu anda ben bu yayını açtığım saatte şöyle bir biraz önce baktım bir nokta elli sekiz, yani bir altmışlara gidiyor. Sabah hatırlayın bir nokta kırk dokuzdu. Ee, yani resmen yüzde bir civarında bir artış var şu anda, ee, öyle söyleyeyim size. E, dolar endeksi, dolar endeksi bir anda doksan nokta kırktı sabah, şu an doksan bir nokta kırka gelmiş durumda. Orada da çok ciddi bir artış e, oldu. E, ve bütün bunlar olurken, bütün bunlar olurken tabii Amerika on yıllık tahvil faizleri çıktığı için, hızlı sert bir yükseliş yaptığı için ons altında aşağı geldi. Bakın bütün yayınlarda, sabah yayında da üzerine basa basa şunu söyledim. Ee, evet, e, enflasyon var, enflasyon onsu besleyen bir şey ama Amerikan on yıllık tahvillerine çok dikkat edelim dedim. Sert yükselişler, sert düşüşler bunlar onsu etkiliyor dedim. Ve nitekim de bugün Fed'in açıklamasından sonra e, Amerika on yıllıklarında sert bir yükseliş ve karşılığında onsun geri geldiğini görüyoruz. Yani kritik seviye bin sekiz yüz elli dolar, bin sekiz yüz altmış dolar seviyelerindeydi. bin sekiz yüz yirmi sekiz dolara geldi. Yani o kritik eşiği aştı ve aşağıya geldi. Şimdi yarın çok önemli olacak. Bir düzeltme gelecek mi? Tekrar buradan aşağılara mı devam edecek kısmı önemli olacak. Burada Amerika on yıllık tahvillerini izliyor olacağız arkadaşlar. Bu arada tabii ki dolar endeksi de yükseldi. Çünkü dolar faiz yükselince ne oldu Amerika on yıllık tahvillerine?
E, otomatikman e, dolarda bir hemen kıymetlendi, bir değere bindi. Hemen dolara doğru bir e, gidiş, doların yükselmesi Türkiye'de de bizde de dolar kurunu bir anda sekiz nokta altmış üçlere getirdi. Hızlı bir yükseliş oldu. İşte tüm bunların sebebi Amerika'da Fed'in bu açıklamaları oldu. Ee, yarın bizde de e, yine karışık açılabilir işin borsa tarafı. E, bu akşam hani bu şekilde Amerika'da açıldığına göre yarın sabah da borsa açısından e, dikkat etmek gerekiyor. Borsada alsat yapanlar, borsada işlem yapanlar açısından söylüyorum. Dolar da zaten e, bizle alakalı bir durum yok. Tamamen dolar endeksinden kaynaklanıyor. Yani yarın sabahki hareketleri tekrar izliyor olacağız. E, yani böyle sert bir anlık yükselişler bu akşam yapmış olabilir. Ama yarını bir görelim. Yarından sonra tekrar sabah tekrar değerlendiriyor olacağız arkadaşlar. Şimdilik iyi geceler diliyorum. Telaş etmeye gerek yok, panik yapmaya gerek yok. Sakın ola ki hep söylüyorum, böyle panik yapıp da e, sabahleyin hemen e, satış yapayım, satıyorum, e, eyvah işte altın düştü filan demeyin. Bakın dolar yükseliyor, gram altıncılar e, lütfen e, şeye dikkat edin. Yani bizi sadece ons etkilemiyor. Biz dolar kurundan da etki alıyoruz. Dolayısıyla ons düşüyor ama dolar kuru yükseliyor. Çok büyük bir aşağı gidiş ons kadar olmaz. E, onsda otuz dolar birden kırk dolar birden düştü. Bizde gram altında o kadar düşüş olmaz. Çünkü dolar yükseliyor böyle bir durumda. Dolayısıyla bir ne oluyor orada? Bir e, hemen denge oluşuyor. Lütfen e, sabah acele etmeyelim, panik yapmayalım. Çok e, endişe etmeyelim. Bir sabaha görelim. Sabah erken saatte tekrar birlikte değerlendiriyor olacağız. İyi geceler diliyorum herkese.